Peki netice aynı mı haleti ruhiye? Farklı. Muamele aynı. Dertler içinde dermanı buldum. Başka bir manada. Çok bunu ders yaptık, hatırlar mısınız? Ama başka uçakta Allah'ın nasip ettiği bir şeyi şey yapıyorum. Gelirken Avrupa'dan. O zaman yazdım. Bunlarla alakalı yer okuyordum. Dertler içinde dermanı buldum. Kendimce bu manada ne demek? Yani günahlardan içinden, günahların içinden tövbeyi, Allah'a yaklaşmayı buldum. Kazanılan tazarruyu, tevazuyu, nedameti, duayı buldum. Günahların içinde. Günahlar beni iki büklüm etti. Yaptığım güzel ameller var mesela. Abi ben işte konferanslara gittim, panellere gittim, Avrupa'da çok kişilere hitap ettim, tamam mı? Şuraya buraya. Böyle abi, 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 işte yabancılar hocam, traktör şamırlı gibi şiştin. Bu kaçınılmaz bu. Abi ben falan almam. Yok. Herkes iltifattan hoşlanır. Bunu ne yapıyorsun? Nasıl durduruyorsun? Veya ben kendim. Bununla alakalı. Abi dedikleri zaman Hasan buyur. Şişiriyor, görüyor musun adam seni? He. Hatırlıyor musun mektepte şu günah işlemiştin? Hatırlıyor musun şu diziyi seyretmiştin? Şu pisliklerine ya bu yaptığın bir kafi gelse de o zaman gururlan. Yaptığın pisliklere geçmişte şu yaptığın güzellik kefaret olur mu? Sen onu düşün. Geçmiş günahların beni iki büklüm ediyor. İşte günahların içinde kazanılan tevazu, tazarru ve dua ve tövbe. Yani günahlar içinde, yani günahların içinde tövbeyi buldum. Yani Risale'de nasıl geçiyor? Dertler bana derman imiş. Efendim abi.
Hasan abi, Üstad Hazretleri sakal bırakmama sünnetini abi şöyle şey yapıyor kader cihetinde. 28 sene hapishane hayatım, zehirlendirmelerim inşallah bırakmamış olduğum o sünnet şeyine mukabil gelir diye manasında söylüyor.
O da öyle, evet. O da öyle düşünülebilir. Hani ustad şeyi cümleyi kullanıyor da bunu çok soruyorlar. Dertler içinde dermanı buldum. Dertler aynı bana derman imiş. Hatırlar mısınız bu cümleyi? Ha, onu izah mabeyninde olsun diye söyledim. En şerini söyledim. Dertler günah değil. Ben en şerinden bahsettim. Günahlar içinde nedameti, tevazuyu, tazarruğu, tövbeyi buldum.
Alçak gönüllülüğü, alttan almayı, günahlarla ve insanları daha iyi anlamayı anladım. Çünkü niye? Ben bir günah işlediğim, tövbe ettim falan, geldim 50 yaşına. Gençleri görünce hiç günah işleme ne der? Ulan ne biçim adamsınız lan? Bir bunu yapamıyorsun lan. Takoz adam be. Bunu günah işlenir mi? Demez bu adam. Der ki ben de işlemiştim. Ve ona merhametli olur. Bak merhameti buldu. Afu buldu. Kucaklamayı buldu. Şefkatli olan taassup yapamaz, itemez. Gaddarların işidir o. Sen bizden değilsin, çık dışarıya. Bu hain ve